Depremden etkilenen vatandaşlar için Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüz Erzurum Psikososyal Destek Ekipleri bölgeye gitmeye devam ediyor. Erzurum'dan 8. ekip Adıyaman'a yola çıktı. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Cemil İlbaş, depremin ilk gününden itibaren sahada olduklarını belirterek bugüne kadar 117 personelinin deprem bölgesine gittiğini ifade etti. Görüşülen kişi sayısı 4497, psikososyal destek alan kişi sayısı 3258'dir şeklinde konuştu.
Erzurum Aile Sosyal Hizmetleri İl Müdürlüğümüz olarak deprem ilk gününden itibaren arkadaşlarımız sürekli sahadalar, Adıyaman'a gittiler. Şimdiye kadar da 8 ekip gönderdik Adıyaman'a. 117 personelimiz gitti. Bu arada giden personellerimiz de tabii ki boş gitmiyor. Özellikle lojistik anlamda destek olabilecek. Biz psikososyal destek verdiğimiz için oradaki çocukları mutlu edebilecek özellikle oyuncaklar, eğitim materyalleri, balon, top ve benzeri şeyleri sürekli arkadaşlarımızla götürüyorlar ve sahada da bunları kullanıyorlar. Özellikle orada da bizim Erzurum'umuz için de güzel çadırlarımız var. 250 metrekarelik bir çadırımız var. Hasreten oraya da çalışıyoruz. Yine tabii ki oradaki kardeşlerimiz Erzurum'umuzun ikramını da ulaştırmaya çalışıyoruz. Yine bu hafta sonu da ayrıca bir ekip gidip orada ikinci cağ kebapı ikramını inşallah yapacak. Adıyaman'la bütünleştik. Malatya'ya da gitti kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, personellerimiz. Bu tabii ki depremin yaralarını sarmak çok zor, çok zor bir iş ama bir nebze olsun rahatlatmak, yardımcı olmak, destek olmak, selam vermek, muhabbet etmek, birlikte olduğumuzu ifade etmek, aynı duyguları paylaşmak, duygudaş olmak çok çok önemli. Onlar da bundan çok mutluluk duyuyorlar. Yine bugün de bir ekibimizi birazdan inşallah yola çıkaracağız. Bunu da söylemiş olalım. Buradaki depremzedelerimize yönelik de çeşitli faaliyetlerimiz oluyor. Sürekli arkadaşlarımız ziyaret ediyorlar. Psikososyal destek ekiplerimiz görüşüyorlar. Herhangi bir istekleri olduğunda yerine getirmeye çalışıyoruz. Diğer kurumlarımıza yönlendiriyoruz. Devletimiz bir bütün olarak bütün kurumları görev alıyor ve biz de paydaşlarımızla beraberce güzel bir hizmet sunmaya çalışıyoruz. Ben bütün özellikle bölgede gönüllü olarak da çalışan, giden gelen, yüreğini ortaya koyan personel arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Evet kıymetli arkadaşlar, Rabbim yolunuzu izninizi açık eylesin. İnşallah orada da insanların yüreğine dokunabilecek güzel hizmet.